Herkese merhaba arkadaşlar. Murat Caliskan videoları kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türkiye'deki yakıt fiyatlarını inceleyeceğiz. Gene zam geliyormuş duyduğumuza göre. Şimdi bakalım bir yakıt alacağız. Şu anki fiyat ne, daha sonraki fiyat ne olacak birebir göstereceğim. Gidelim yola. Evet arkadaşlar, şu an yoldayız. Ee, yakıt almaya gidiyoruz. Bakalım ee, ne olacak, ne kadarlık alabileceğim daha doğrusu. Çünkü şu anki fiyatta zamlı fiyat, emin olun. Artık zam var deyince millet korkmuyor. Nasıl olsa geliyor diyor. O yüzden biz de yakıtımızı alalım. Bir de şey hala çok fazla. Bir böyle bir trafik, İstanbul'da trafik çok fazla arkadaşlar. Bilmiyoruz nereye gidecek, ne olacak böyle ama artık bazı şeylere zam gelirken asgari ücretin olduğu yerde durması pek iç açıcı değil. Şu an bir tane benzinliğin önünden geçeceğiz. Ee, bakalım şu anki yakıt fiyatı nedir orada, ne değildir. Sonra gideceğimiz benzinliğe bir de orada bakalım fiyat. Bu arada çok sıcak var. Yani aşırı bir sıcak var. <laughs> Bunaltıcı bir hava ya. Niye o kadar bunaltıcıysa? Evet, siz de bu videonun altına e, yorum olarak yazabilirsiniz görüşlerinizi e, bu fiyatlarla ilgili, zamlarla ilgili. E, orada da böyle ufak bir sohbet tarzında da konuşabiliriz arkadaşlar. Şu an benzinin bir tanesine yaklaştım. Evet, B P benzinli arkadaşlar bakacağımız. Evet, şu an motorunun fiyatı yirmi yedi nokta seksen iki. yirmi yedi nokta seksen iki, benzin ise yirmi altı nokta yirmi üç. Gördüğünüz gibi yirmi altı nokta yirmi üç. Evet, ben bu fiyatlardan şu an e, yakıt alacağım. Ne kadarlık alacağım, kaç litre alacağım şu an tam bilmiyorum. Şimdi gidince göreceğim. Benim araç tanımlı olduğu için petrol ofisinden alacağım. Şu an yoldayım. Ama gördüğünüz gibi yirmi yedilerde, hatta yirmi sekizlerde diyebiliriz. Maalesef ülkemizde durum bu şekilde. Evet, yollardayız, gidiyoruz hala. Maalesef yoğun bir trafik vardı, orada kapadım kamerayı. Evet, bir Opet'in önünden geçiyorum şu an yirmi yedi nokta seksen dört. Arkadaşlar seksen iki idi daha demin. Motorin burada seksen dört. Gittikçe artıyor. Bakalım ileride ne olacak.
Yani şöyle bir şey oldu mesela. Bugün ee, atıyorum bir lira zam geldi. Ondan sonra gece yarısı diyelim bir lira zam geldi. Ondan sonra bir baktım öğlen olmadı ha. Öğlen olmadı bir elli kuruş daha zam geldi. Ya öyle bir günde yaşıyoruz arkadaşlar. Hani Türkiye'yi kötülemek için söylemiyorum ama enflasyon, ekonomimiz çok böyle diplerdeyiz yani. Hiç kimse demesin şimdi o bizi kıskanıyor, şu bizi kıskanıyor falan. Her yer kötü, her yer berbat. Biliyorum dünyanın her yeri berbat. Ama bura kadar değil. Şu an yani. Sakın Afrika, Afrika ile falan kıyaslamayın ha. Onu da bir öncelikle söyleyeyim. Şimdi yaklaştık petrol ofisine. Yakıtımızı şuradan alacağız. Burası Star City'nin o taraf. Bu Çoban Çeşme tarafı. Evet, ışık yandı, gidecek şimdi inşallah. Videoyu fazla uzatıp sizi sıkmak istemiyorum. Şu an petrol ofisinin önündeyim. Zam gelmeden gördüğünüz gibi size fiyatları gösterip şey yapmak istedim. Burada da maşallah ilerlemiyorlar. Yani niye ilerlemiyorsunuz? Evet, şöyle bir şuradan zamsız bir yakıtımızı alalım.
Evet arkadaşlar, ben şimdi yakıtımı aldım. Gördüğünüz gibi saat on yedi kırk altı, tarih altıncı ayın dokuzu. Ee, beş yüz liralık aldım ve bana verilen litreye bak. Yani daha ne diyeyim ki. Bu kadar aldı. Bakalım hayırlısı olsun. Şu anki dediğim gibi fiyat listesi de bu. Evet, daha fazla videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi takip edin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere.